Evet, The Roosters oyuncuları birlikteyiz. Arkadaşlar, bu ligdeki ilk maçınızdı. Aslında siz Rakipbul'un tecrübeli oyuncularındansınız. Yalnız bu takımla ilk maçınıza çıktınız. Güzel bir galibiyet elde ettiniz. Kısaca görüşünüzü almak istiyorum. Naim, senden başlayalım.
Ha şimdi ne denir ki abi, şimdi ilk maçımız, yeni bir takım, toplama bir takımdık ilk başta. Gerçekten öbür takımımız bıraktık onu. Şimdi ilk maçımız güzel bir galibiyet. İlk yarı bayağı sağlam oynadık. Ama ikinci yarı biraz hafife aldık takımı. Goller ardı ardına geldi. İkinci yarı artık ne diyelim, ikinci yarı toplayamadık takımı. Ama galibiyet aldık, mutluyuz. İlk galibiyetimiz. Abi başka diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Yunus, sen de bugün forvette etkiliydin. Senin görüşün nelerdir?
Naim'e katılıyorum öncelikle. Takımımızda çok iyi oyuncular var. Defansımızda biraz eksik olsa ileride de bayağı bir eksiğimiz var. İleride biraz daha benim gibi oyuncu olursa daha etkili olacağımıza inanıyorum.
Tebrik ediyoruz.